Merhaba sevgili dostlar. Her cumartesi günü saat on birde YouTube kanalımda yayına giren farkındalık ve eğitim videolarından birisiyle yine beraberiz. Bugünkü videomun konusu bugünkü eğitim sistemi. İçinde siyaset olmadan sadece yapıcı eleştiriler ve doğru sorular sormaktan yanayım. Herkes bildiği gibi ben de farkındayım. Bu ülkede, gerçi dünyada da öyle ya, bu ülkede yanlış giden bir şeyler varsa bunun altı araştırıldığında altından eğitimciler çıkacaktır. Demek ki başta kendimi sorumlu tutarak konuya giriş yapmak istiyorum. O olmazsa olmuyor. Önce eğitim, sonra hayatın devamı geliyor. Çocuklar eğlenerek öğrenirler. Onlara yeni bir şey öğretirken oyunlaştırmak onların öğrenmesini kolaylaştırır. Eğlenceli olana eğilim insanın yapısında vardır. Belki de biz yetişkinler içimizdeki çocuğu öldürdüğümüz için ve eğlenmeyi unuttuğumuzdandır ki öğrenemiyoruz. Öğrenemediğimiz için de öğretemiyoruz. İşi derinlemesine incelediğimizde şununla karşılaşıyoruz. Hani Einstein diyor ya, eğer bir şeyi basitleştirerek anlatamıyorsan onu bilmiyorsun demek. Bizler okumaktan uzak bir toplum haline geldik. Sanki Einstein'ı haklı çıkartmak için hepimizin ayrı bir görevi var. Bakıldığında eğitim uzmanları bir şey anlatırken altı yaşındaki bir çocuğa anlatırmış gibi yap diyorlar. Basitleştirerek, eğlendirerek, hikayeleştirerek anlatmak. Ne oluyor burada? İlk anlatanlar iyi anlatamadıkları için dinleyenler anlayamıyorlar. Anlayamayanlar anlatamadıkları için onlardan dinleyenler de anlayamıyorlar ve anlamaya anlamaya hayat devam edip gidiyor. Bazense anlamış gibi yapıyoruz. Anlamadığımızı da anlamıyoruz. Hani sağır duymaz uydurur derler ya, o misal zincirleme devam ediyor. Anlamaya anlamaya ömür sürüp gidiyor. Gönül kocamaz diye bir söz vardı. Herkesin içinde o güzel çocuk ona gülümsenmesini beklemektedir. Fakat yanlış öğretiler sonucunda belli bir yaştan sonra sanki gülmek yasaklanmış gibi anı yakalamaktan uzak kalıyoruz. Yanına beş porsiyon da egoyu koyduğunda artık yanına yaklaşmak mümkün değil. Her şeyi bilen bir toplum ama göstergeler öyle söylemiyor. Mesela matematikte dünyada kaçıncı olduğumuza bir bakar mısınız? Lütfen bir araştırın, bulun bakalım. Dünyada kaçıncıyız matematik? Peki burada suç kimde? Suç on yıllardır çocukları bir at yarışına soktuğumuz, sadece not için uğraştıkları bir eğitim sisteminde. Siyaset yapmıyorum. Ben de eğitimciyim. Bugünden bahsetmiyorum. Bugünden, dünden bahsetmiyorum. On yıllardan söz ediyorum. İşin başına ehlini getirmezsen, derdi memleket olmayan insanları makama oturtursan, Sonuç ne olabilirdi ki? Daha ne bekliyordu? Benim çocukluğumda vardı. Süresi dolmadan yapılan seçimler, yine üç beş ay sonra herhangi bir şekilde yıkılan hükümetler, yeniden kurulan hükümetler, her hükümet kurulduğunda bakanlığa oturtulan kişiler ve aylarca hoş geldin, tebrik ederim muhabbetleri, bunlar hep yaşadık. Ne bekliyorduk sonuçta? Bu tür bir e, hayatın ve eğitim sistemin devam etmesi sonucunda fuzuli yapılan devlet yatırımları. Kendi gözlerimle gördüğümü söylüyorum. Büyük ve küçük başların otladığı hava alanlarını gördüm. Memleket meselesi başka bir mesele. Bu gönülle dert etmekle alakalı bir şey. Zaten bilim diyor ki bir işi dert etmezsen o işi çözemezsin. Bu eğitim işinin şakası yok. Ne kadar geri kalırsan boynuna o ilmeği o kadar iyi geçirirler. Ve özgürlük sadece şarkılarda kalır. Asıl savaşın cehaletle olan savaş olduğunu söyleyen Mustafa Kemal Atatürk'ün sözünü unutmamak lazım. Vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır diyordu. O zaman herkes yaptığı işi nasıl yaptığına lütfen bir dönüp baksın. Şöyle uzaktan ben kimim, hangi işi yapıyorum ve işimi nasıl yapıyorum? Buna bir cevap vermemiz gerekiyor. Yarım asır aşkın bir süredir eğitimin içinde olan bir insan olarak söylüyorum. Bu vatana hizmet etmek isteyen gönül insanlarına yol vermeli. O insanların önü açılmalı. Bilgisi ve gücü olduğu halde işini elinden geldiğinin en iyi şekilde yapmayanları ve vatan hainlerini kesinlikle eğitimin içinden ayıklamak gerekir. Herkes Finlandiya eğitim sisteminden bahsediyor. Ama kimse aradaki farkları konuşmuyor. Eğitim işine gerçekten ciddi olarak bakmak istiyorsak fotoğrafın tamamına bakıp gerçekçi olmak gerekiyor. Herkes Finlandiya'nın eğitim sisteminin dünyanın en iyi eğitim sistemi olduğundan bahsediyor dedik. Ama hiç kimse Finlandiya halkının el ele vererek bu işi beraber yükselttiğini, beraber hallettiğini kimse konuşmuyor. Neden biz el ele veremiyoruz? Çok mu zor? Önce el ele vermeyi bir deneyelim. Olayların farkına varmaya çalışalım. Komşumuzdan bir haberimiz olsun. Komşu nereden çıktı derseniz, kendi komşusundan haberi olmayan bir insanın memleketinin, Türkiye'nin dört bir tarafındaki insanlardan haberi olabilir mi? Onların dertlerini anlayabilir mi? Durumlarını göz önüne getirebilir mi? Onlar için empati yapabilir mi? Finlandiya dediğin ülkede her dershaneden, her sınıftan bahçeye çıkıldığını biliyor musun? Bu kural bizde uygun değil, bizim şartlarımız ona göre değildir. Bunu biliyor muyuz?
Finlandiya'da öğrenciler okullarına ya bisikletle ya yaya geliyorlar. Peki biz bize bakalım, neredeyse servissiz okula giden öğrenci yok. Orada hiçbir veli çocuğunu kendisi okula götürüp getirmiyor. Bizde ise anne babalar çocukların bırak okula götürülüp getirilmesini, çantalarını ve suluklarını dahi kendileri taşıyorlar. Oldukça büyük bir çoğunlukta bu özellik görülüyor. Ve sanki diğer insanlara çocuklarını ne çok sevdiklerini kanıtlamak zorundaymış gibi çocuklarının bütün işlerini kendisi yapan anne babalar çocuklarına ne kadar zarar verdiklerinin farkında değiller. Çocuklar büyüdüğünde ne diyor? Benim işimi kendin yapmasaydın, bıraksaydın, yapsaydın ve öğrenseydin. Bugün bir düğme dikemeyen bir çocuk, ne bileyim en küçük bir işini kendisi yapamayan, çorabını giyemeyen bir çocuk var. Bu yanlışlar devam ettikçe anne babalar sanki ömür boyu çocuklarının yanında bir bakıcı olarak kalabileceklerini sanıyorlar. Her şeyi bildiğini sanan insanımız kendisi için veya çocuğu için faydalı olan bilgileri dinlemekten de aciz. Verilen bilgiyi umursamıyor. Hiç önemli değil onun için. Einstein boşuna demiyor. En güzeli cahillik. Her şeyi biliyorsun. Bakın, herkes yaptığı işten anlar. Bugün bir makine mühendisi makine işinden anlıyor. Şoför arabadan anlıyor. Ne bileyim orman memuru belki ağaçtan anlıyor. Eğitimi bırakalım eğitimciler yapsın. Farkındalık, farkındalık, farkındalık diyoruz. Ama bir işin aslına gelelim. Bu yaşananlar neden böyle? Yılların eğitimcisi olarak benim çıkardığım sonuç şu. Madde madde bunları söyleyip herkes kendine uyanı alsın. Ne diyor adam? Benim lafım ortaya. Beğenen beğendiğini alır, beğenmeyen bana kalır. Burada amaç ne memleketi ne insanları aşağılamak veya kötülemek değildir. Doğru soruyu sormaktan bahsettim ya. Benim söyleyeceklerimin içerisinde size uyanları alın, varsa imkanınız düzeltin. Burada amaç memleketin yarın daha iyi olması, çocuklarımızın daha ileri olmasındandır. Dünyanın bir tarafındaki insanların yapacakları buluşlara mecbur kalmayalım. İlk olarak aklıma gelen, bugünkü anne babalar kendisi yapamadığı, ulaşamadığı hedeflerini çocuğunda görmek istiyor ve ona o mesleği dayatıyor. Şunu olmak zorundasın diyor. Örnek mi? Anne eczacı olamamıştır, çocuğu illa da eczacı olacaktır. Baba doktor olamamıştır, öğretmen olamamıştır veya bir şey olamamıştır. İlla da çocuğu o olsun istiyor. Bu maddelerden bir tanesi. Bir başkası, maddiyat ağırlıklı bir hayat düzenine geçtiğimiz için çoluk çocuğun en fazla para nerede kazanıyorsa, kazanılıyorsa o işi yapması isteniyor. Çok para kazandığında daha çok mutlu olacağı sanılıyor. Ünlü bir bilim adamı şöyle diyor. Dilerim ki herkes bir gün zengin ve meşhur olur.
Mutluluğun orada olmadığını anlarlar. Bazı ebeveynler kendileri haksızlığa uğradıkları için çocuğunun her türlü sözü söylemeye, her türlü davranışı yapmaya hakkı olduğunu sanıyor. Devletin, milletin ve okullardaki çalışan bütün insanların kendi çocuğunun etrafında fır dönmesini bekliyor. Böylece dünyanın kendi çocuğunun etrafında döndüğünü sanıyor. Bir de buna çocuğun şımarıklığını özgüven olarak adlandırmayı eklememiz gerekiyor. Çocuk yetiştirmek ciddi bir iştir. Bir çocuk yetiştirmek için bir şehir dolusu insana ihtiyaç vardır. Çocuklar başta anne olmak üzere baba, kardeşler, çevre ve okul gibi herkesten etkilenirler, herkesten bir şey öğrenirler. Bir çocuğun en büyük şansı küçükken iyi bir öğretmene rastlamasıdır. Bu okuldaki öğretmen değil, küçükken rastladığı öğretmen. Bir çocuk küçükken hangi öğretmene rastlar? Anneye rastlar. Bu iyi öğretmen dediğimizde okumuş diplomalı anlamında söylemiyoruz. Bu konuda Mustafa Kemal Atatürk ne diyor? Ben cahil derken okumamış demek istemedim diyor. Ben cahil derken anlamayan demek istedim. Şimdiki annelerde bir sabırsızlık, belki de zamanla alakalı bir şeydir bu. Hemen hemen birçok annede gördüğümüz özellik sabırsızlıktır. Sabredemiyorlar. Sabredemeyen annelerin çocuklara uygun bir davranış göstermesi mümkün değildir. Anne çocuğuna sabredecek. Çocuğuyla kaliteli vakit geçirecek. Bu kaliteli vakit dediğimiz olay televizyonun karşısında kumanda elinde beraber aynı yerde oturmaktan bahsetmiyorum. Beraber bir şeyler yapmaktan, beraber düşünmekten, beraber bir işlevde bulunmaktan bahsediyorum. Çocuklarla bu kaliteli vakti geçirirken de onların yanında yapılan her davranışın, kullanılan her kelimenin, her hecenin, her cümlenin çocuğun ileriki hayatında çok büyük önem taşıdığı, çocuğu ya bir yerlere götüreceği veya bir yerlere götürmeyeceğine sonuç olarak etki edeceğinden bahsediyorum. Çocukların yanında kullanılacak bu kelimelerle veya yapılacak davranışlarla alakalı bir iki örnek vermek istiyorum. Bir örnek, anne çocuğuyla beraber evde vakit geçiriyor ve anne yerde bir karınca görüyor. Çocuğun duyabileceği bir sesle beraber anne şöyle diyor. Ah yaramaz, senin burada ne işin var diyor. Onu duyan çocuk hemen olaya yaklaşıyor. Ne var diyor, yerde karınca olduğunu gösteriyor. Anne eline bir şey alıyor. Örnek diye söylüyorum, bir kağıtla beraber gel diyor, bunu kurtaralım, bunu sağlam bir yere götürelim. Karıncayı bir kağıdın üzerine veya herhangi bir şey alıyorlar. Camın kenarına sağlam bir yere bırakıyorlar.
Çocuk bir annenin küçük bir canlıya nasıl davrandığını görüyor. Tam tersini yapalım. Yine anne çocuğuyla beraber evde ve yerde bir karınca görüyor. Çocuk onu gördüğü halde annenin yaptığı davranış, ayağıyla beraber karıncanın üstüne basıp "Hay kör olasıca, senin burada ne işin var?" diyor ve karıncayı öldürüyor. Sonuç, karıncayı bir kağıtla beraber yerden alıp sağlam bir yere bırakan annenin çocuğu okulda düşen arkadaşının kolundan tutup kaldırıyor. Diğer taraftan karıncayı ezen annenin çocuğu okulda arkadaşına çelme atıyor. Kimilerine göre sıradan bir olaymış gibi düşünülen bir küçük olayın çocuğun hayatında nasıl bir etkiler bıraktığının farkındasınız. Başka bir davranışla alakalı bir örnek. Anne evde çocuğuyla beraber. Çocuk kendi kendine bir şarkı türkü mırıldanıyor. Anne sabırsız, belki canı sıkılmış, şu cümleyi kullanıyor. O çirkin sesinle benim kulaklarımı tırmalama diyor. Kim söylüyor? Anne. Anne kim? Çocuk için her şey. Düşün, anne çocuğu dövüyor, yine annenin kucağına gidiyor. Her şartta en güvenilir insan anne söylüyor bunu. Anne söylediğine göre doğrudur. Çocuk sanıyor ki benim sesim çirkin. O günden sonra ne evde, ne okulda, ne evlendikten sonra kendi evinde, alanında, sosyal hayatta tek bir şarkı türkü mırıldanmıyor. Yine aynı birincide olduğu gibi insani bir cümle söylenebilir mi? Söylenebilir. Sonucuna baktığımız zaman perişan. Eğitim böyle bir şey. Uzaktan bakıldığında pek fark edilmiyor ama içine girilip incelediğinde gerçekten çok hassas bir noktası var. Eğitimin bu tarafından bakıp oradaki farkındalığı yakalamayı herkese diliyorum. Evlatlar bizim, onlar ülkemizin geleceği. Sabrı öğrenerek hayatımızda uygulamalıyız. Sabır zor. Evet, ben de kabul ediyorum. Sabır zor ama sabır acı bir ot gibidir. Bir taraftan canını yakar, diğer taraftan seni iyileştirir. Bir başka madde ise kendi çocuğuna okulda haksızlık yapıldığında kıyameti koparan, hakkını sonuna kadar arayan, tırnak içinde tabii ki arayacak. Ama yanlışı yapan kendi çocuğu olduğunda çocuktur ne yapalım maddesine sığınan bir anne baba. Çocukları sadece hayatın refahına ortak eden anne babalar yarın çocukların karşılaştıkları sıkıntılarda onları çözemeyeceklerini bilsinler. Her zaman haktan, adaletten, eşitlikten bahseden insanlar mesele kendi çocuklarına geldiklerinde çalmadıkları kabı, gitmedikleri idareci, okul, öğretmen, siyasi insanlar bırakmıyorlar. Halbuki dünyanın neresinde bilim insanlarına sorarsanız sorun, okulun en iyisi eve en yakın olanıdır.
Yapılan araştırmadan bahsediyorum. İngiltere'de yapılan bir araştırmada okul için en iyi okulun eve en yakın okul olduğu, mutluluk için de işin dahi eve en yakın olan iş olduğu gösterge olarak çıkmıştır. Bizim insanımız başkalarının işini bedavaya yapmayı çok severler ve hemen aracılık görevine soyunurlar. Yasayı uygulayıp hak etmediğini vermeyince de hemen bozulurlar. Eğitim seviyesinin düşük, egonun büyük, hayır demeyi bilmeyen toplumlarda bunlar bugüne kadar yaşandı. Böyle kaldığımız müddetçe bundan sonra da yaşanacak. Bilim, hayır demeyi bilmeyen insanların ilerleyemediğini söylüyor. Sevgili dostlar, bunlar hayatın gerçekleri ve yaşananlar. Kabul görür veya görmez, bilemem. Ben yaşadıklarımı ve izlenimlerimi anlatıyorum. Bu söylediklerim hemen hemen memleketin dört bir köşesinde normal şartlarda yaşanan olaylardır. Eğitim konusu milli bir meseledir. Memleketin insanlarını etkileyen basın yayın, televizyon kuruluşlarındaki programlar tamamı bu eğitimi ve insanların görüşünü etkilemektedirler. Bunlara da bir yönlendirme, bir koordina getirilmesi gerekiyor. Birçok televizyon programlarına baktığımızda ne ahlaki ne medeni hiçbir şey tutarlı değil. İsteyen istediği programı yapıp yayınlıyor. Sanki batarsa gemi o gemide değilmiş gibi. Halbuki hepimiz aynı gemideyiz. Batarsak da beraber, çıkarsak da beraber. Onun için bir araya gelmek zorundayız. Bazen düşünüyorum, en üst yöneticiler diyelim ki işleri çoktur, vakitleri yoktur, her şeyi gezip görecek, anlayacak e, ortamları bulunmayabilir, o şansları yoktur. Ama asıl hayret ettiğim onların etrafında adına danışman dersin, yardımcı dersin. Bunlar ne iş yapıyor ben çok merak ediyorum. Yani bu Ar G birimleri de buna dahil. Bu, bu insanların yaptıkları işler neler? Bu vatanın her karış toprağını kanla yoğurarak bize emanet edenler bugün bir kalkıp da şu durumu görseler acaba hakkımızda ne düşünürler? Sevgili dostlar, yara derin ve sürekli kanıyor. Ona merhem olacak hekimleri sabırsızlıkla bekliyor. Çözüm var mıdır? Elbette vardır. Sadece yaşlanmanın ve ölümün çözümü yoktur. Diğer hepsinin çözümü vardır ve mümkündür. Dediğim gibi sadece işi dert etmekten, bilgiden, beceriden bahsediyorum. Bir insan işi dert ediyorsa onu çözer. Yoksa mevcut makamlar bugüne kadar kimseye kalmadı, bugün de kalmayacak, yarın da kalmayacak. Batarsak beraber batacağız, çıkarsak hep beraber çıkacağız. İyi yapılan şeylere destek vermek yerine köstek olanlar, iyi yapılan şeyleri görmeyenler, görmek istemeyenler.
Doğruyu görmekten aciz olanlar, sadece ben diyenler, manevi düşünce fukaraları, bencillikte tavan yapanlar, demokrasiyi her istediğini yapabileceğini sananlar, sizlere sesleniyorum. Yanlışı anlayıp özür dilemek bir erdemdir. Siz de değişebilirsiniz. Bu dünya herkese yetecek büyüklükte. Bu memlekette hepimize yetecek kadar aş, iş ve makam var. Mesele sadece adaletli davranabilmekte, adaletli paylaşımda. Yoksa insanın gözünün doymayacağını artık bilmeyen yok. Ne diyor? İnsanın iki vadi dolusu mücevheri olsa üçüncü ister. İnsanın gözünü sadece ne doldurur? Duyamadım. Toprak. <laughs> Toprak doyurur. Öyle yaratıldık. İleride ne ile anılacağınızı bir düşünün. Size bir soru. Şu seksen üç milyonun yaşadığı bu güzel ülkemizde seksen üç milyonun tamamı eğer sizin gibi olsaydı bu Türkiye nasıl bir Türkiye olurdu? Lütfen bunun cevabını kendi kendinize verin. Kimseye hesap vermek zorunda değilsiniz bu konuda. Kendi kendinize cevabınızı verin. Onu bir düşünün. seksen üç milyon da sizin gibi. Durumumuz ne olur? Bu soruya vereceğiniz cevap belki düşüncelerinizde bir farkındalık yaratır. Benim tek amacım var. Şu ülkenin insanları bir farkında olsunlar. Kendilerinin, çevrelerinin, var olanın, bu güzel ülkenin, bu güzel coğrafyanın, yaratılmışlığın farkında olsunlar. Allah iyi yolda olanların yardımcısı olsun. Allah'a emanet olun.